Yeni Honda H R V Hibrit'te eHEV akıllı hibrit teknolojisi bulunuyor. Bu sistem güçlü ve verimli bir nokta beş litre hacimli benzinli motoru iki adet kompakt ve güçlü elektrikli motorla birleştiriyor. Kendi kendini şarj edebilen eHEV hibrit teknolojisi akıcı ve rahat bir kullanım sunuyor. Ayrıca gelişmiş yakıt ekonomisi ve düşük emisyon sağlamak için üç sürüş modu arasında otomatik geçiş yapıyor. Elektrikli sürüş, kalkış anında ya da düşük hızlarda giderken gücü sadece bataryadan alarak elektrikli araç benzeri sessizlik, anında tepki ve düşük emisyonlu sürüş sağlıyor. Hibrit sürüşte hem benzinli motor hem de elektrikli motorlar maksimum yakıt ekonomisi için birlikte çalışıyor ve kalkış anında ya da yokuş yukarı sürüşte sorunsuz ve anlık hızlanma sağlıyor. Kullanılmayan fazla enerji bataryaları şarj etmede kullanılıyor ve kendi kendini şarj etme özelliğine yardımcı oluyor. Benzinli sürüşte benzinli motor sürekli yüksek hızlı sürüş için araca doğrudan güç sağlıyor. Üretken frenleme sistemi yavaşlama anında normalde boşa harcanan enerjiyi elektriğe dönüştürüyor ve bataryada depoluyor. Böylece eHEV sistemi kendi kendini tamamen şarj edebilen bir hibrit sisteme dönüşüyor.